Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Cantekin ve Far Cry serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. En son şu pusulanın bir tanesini adama göstermiştik falan filan. Şimdi Bak'la konuşmaya tekrar gideceğiz. Ne oluyor lan, kafamı döndüğüm yerde objeler yeni yeni açılıyor. Enteresan oluyor, niye böyle oluyor? Allah Allah. Ya şu abi, şu manzaraya bakar mısın ya? Şu an düşünün, Akdeniz'deyiz, tamam mı? Böyle burada oturmuşuz. Hadi çömel bakayım. Heh, şu silahı kapat lan. Kaldıramıyoruz mu? Sniper çektik ya. Oğlum küçük ufak silah ver bari. Ha. Böyle elimde gitar, böyle Akdeniz akşamları. Ulan çok kötü sesim var ya. Acayip kötü sesim varmış benim. Neyse. Yani böyle güzel bir ortam yani şurada böyle çok güzel olurmuş. Bu neymiş ya burada pislik için Allah yanıyorum. Tamam, Üsküdar sahiline döndü bir anda burası. <laughs> Çok güzeldi ama sonradan bozdu. Şimdi Bak'a gideceğiz. Bakalım Bak bize neler anlatacak. Oğlum bu neydi lan? Birisi sniper mı tutuyor oradan? Bir kırmızı ışık gördüm ben orada. Yalnız sesim hala kötü. Arada bir cırlayabilir. <laughs> Kusura bakmayın. Hastayım hala. Bir atlatamadım ya. Atlatacağım inşallah da dur bakalım ne zaman. Şimdi ne kadar uzaktayım ben? Ona bir bakayım. Ha, yakınmış lan, fazla uzak değil. De bir araba olsaydı iyi olur. Şimdi böyle eşek gibi koşturmak da yani. <clears throat> Bak bak, görüyor musun? Biri sniper tutuyor abi. Sniper var orada. Işığını görüyorum ya. O ne lan? Ha. İşaret buraya gösteriyormuş. Bak sen misin bak? Yok, onlar kötü adam ya. Yerin altında mı gideceğiz ya? Ne bu? Ha, öbür tarafta kaldığı için böyleymiş. Abi adamın elinde çok tehlikeli bir silah var. Her an beni indirebilir aşağı. Ne, beni vurma mı diyor? Adam zaten salak salak hareketler yapıp duruyor. Bak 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 bak. Hop. Sakin olacaksın. Sakin olacaksın. Buralar çok tehlikeli yerler. Buralar orman. Burada her şey gelebilir insanın başına. Akıllı olun. Şöyle güzel bir şeyler çıksın ya adamlardan. Ara bakayım. Züğürt bunlar ya. Züğürt neyse, koştura koştura gideyim ben şuradan. Daha fazla adamlarla karşılaşmak istemiyorum. Yolumu kesiyorlar, uzatıyor. Ne oluyor lan? İt geliyor. İtler birine saldırıyor. Dur bakayım. Oo, aşağıda mevzu var. Araba patlamış falan filan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Oğlum ayı sesi geliyor ya. Ayı bana geliyormuş. Oha be abi. Abi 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 abi. Oha be abi. Oha. Lan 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 senin bari. Dur ayının derisini alayım bari ya gelmişken. Alsana oğlum şu deriyi.
Ya şu deriyi alaydım ben, öyle gideydim lan. Ha. <clears throat> Bir işe yarar en azından. Oh sıkıyorlar mübarek, hadi be. Lan hadi. Nerede bunlar ya? Neyse gideyim ben ya. Abi ne tarafa gidiyorum? Dur bir saniye, kafam karıştı ha. Ulan arkadaş ayı bana saldırıyormuş. Ben de gidiyorum adamlara saldırıyor diye bekliyorum böyle. Fena oldu ya durum. Ya bana bak pislik herif, sen ne beni istiyorsun gene ya? Geldim hadi. Adama bak nereye mekan yapmış ya. Oo bayağı sağlam mekan yapmış yalnız burada. Ha geldim.
What the fuck? If you knew where I was supposed to go, why didn't you just
Evet.
Jason, Jason, Jason.
tell me?
Don't get your knickers in a twist.
Abi çok acayip konuşuyor bu adam.
I'm not playing the bloody game, you are.
Geriyor beni he.
I'm just a spectator here. But I expect a good show, eh?
He.
Get out of the way.
Well, no, not before we give you a history lesson.
Geyik şeyi varmış, dövmesi varmış adamın. Daha yeni gördüm.
Hmm? You ready for this?
Dövmesi olduğunu fark etmiştim de geyik olduğunu fark etmemiştim.
Listen to this now. Imagine, consider, if you will, this monumental testament to irony. Bloody Japs.
Japonlara belli zaten savaştan kalma bir mekana benziyor orası.
Right, they form a special unit of to try and find like lost treasure and riches to feed their empire. But the wankers don't realize that this, they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for.
He.
Well, come on, ask me, what are they looking for? Fuck.
Neymiş?
No.
Sen söyle, adamı sinir etme. Oyun oynamaya hiç gelemem ben.
For that.
Vallahi çarparım seni ha.
I really should. But you know what? I won't. I'll claim Keith instead.
Bak beni tehdit edip duruyorsun var ya.
Thereafter, Zhao fucking Yang!
Kafana çok pis sıkacağım ben senin bak.
This flagship that used to belong to this famous Chinese general called Zheng He. That bloody thing. He just fucking disappeared.
Yani
With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife.
ne var aşağıda? Kılıç mı var? O bıçak mı var?
That's it. Look after yourself, eh? History lesson.
Üf, tamam bırak gideyim gideyim ya. Bırak. Bırak. Her şeye koşturuyor beni. Adam yok oldu lan. Oğlum adam yok oldu.
Kill that motherfucker.
Kesinlikle onu yapacağız da adam yok oldu ya. Nereye öldürüyorsun oğlum? Cinlere karışmış herif. Baksana. <coughs> Neyse abi girelim şuradan içeri. Aç şunu be. Aç. Garip garip sesler geliyor zaten benden. Evet. Güzel oyun ya. Ben sevdim oyunu vallahi. Şimdi bir dakika. Evet Japon. Buna lan farelermiş. Ben diyorum niye oyun net çıktı.
They really wrecked this place.
Ne? Evet mahvetmişlerdi. Biz nereden gideceğiz çok merak ediyorum şu an. Ha böyle mi gidiliyor? Abi burada savaş dönmüş yani bildiğin ha. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan artıklar bunlar büyük ihtimal. De nereden gidiyor lan yol? Şunu jeneratör falan açılmıyor mu bizim? Ha şurada bir yer var ama C'ler şurada inebiliyor muyum aşağı? Yok. İnemiyorum. Şuradan her çıkış varmış pardon. Tamam. Her taraf fare dolu ya. Her taraf fare dolu. Buradan aşağı mı ineceğiz şimdi?
Buralarda bir şey var mı? Para var. Parayı niye buraya bırakmışlar ki? Buraya kim girmiş ki daha evvelden buraya para bırakmış? Çok garip olmuş ha. Buraya? Ha dur. Medikit mi ne deniyor ona? Alamıyor musun? Dolu mu? Dolu galiba çantamızdaki bütün şeyler, can var şeyleri. Can sağlığımızı sağlayan şeyler. Söyleyemedim neyse. Buraya gitmiyoruz. Buraya gitmiyoruz. Şuralarda bir şeyler var. Oğlum burada yılan mı var lan? Abi ha keseyim diyecektim de hayvan üzerime atladı resmen ya. Neyse öldürdük. Neyse inşallah zehirlenmeyiz ya. Oğlum burada bayağı bir para varmış ha. 6 dolar çıktı. 19 dolar. 7 dolar. Şimdi bizim aşağı inmemiz gerekiyor. Bizi oraya gösteriyorsun da ben oraya nereden ineceğim? Böyle bir sıkıntı var. Buradan gelmemiş miydim ben? Bir dakika. Buradan gelmedim ben ya. Ha yok buradan geldim ya. Of. Bu taraf ne tarafa gidiyor? Bu tarafta farklı bir yerlere geldik. Aman abi aman aman her taraf. Oğlum buralara paraları kim bırakmış ya? Şurada bir mevzu mu var? Tırmanabilecek yer var gibi. Düşündüm ama ha yok aşağı yol iniyormuş tamam. Tamam. Denizaltı limanına ulaş. Tamam dalacağız yani kısaca. Şuradaki kutuyu bir açayım da bir saniye. Sonra bir nefes alayım. Sonra bir daha dalarız abi. <clears throat> Ha buradan mı gidiş yok? Tamam. <clears throat> Bakayım aşağıda ne varmış yokmuş. Çık çık yüzeye çık.
Oh, shit.
Oo.
Vaas's men are here?
Vallahi kalabalık burası abi. Burada gizli gizli hareket edip şu adamları teker teker avlamamız gerekiyor. Ama önce bir yere kendimi bir yerleştireyim de şöyle güzel güzel. Şey, hareket alanı oluşturayım kendime.
This place creeps me out, man. I don't like this one bit. No, I heard they got all sorts of
Şuradan taş atamıyoruz mu ya?
Would you just shut up?
Taş atamıyormuşuz.
I don't want to fucking hear it. You know what? You're a dick.
Abi bunlar beni görürler ya.
Burns like a mother when I did. Should have used a rub.
Allah görüyor. Dur bir saniye. O zaman şuradan çıkayım. Çıkılabiliyor mu buradan? Buradan da çıkamıyorum ki. Abi benim bir şekilde yukarı çıkmam gerekiyor da bu adam... Heh, gidiyor. Tamam çok şükür.
I hate it here.
Şimdi abi sen sessiz sessiz gel bana. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çatışmasız halledelim şu işi. Şurada bir adam var yukarıda.
Fucking hell. Let him kill this shithole.
Şimdi abi şu beni görmezse çok sevinirim. Tamam. Allah, arkada adam varmış. Hemen saklan. Görmüyor musun lan şu an beni sen cidden? Oğlum adamı öldürdüm lan ben orada. Görmüyor musun beni? Gidin gidin o tarafa gidin.
Interesting shit. Whose body is that?
Şuradan kaçayım ben.
Whoa! Fuck me!
Hop daldım vallahi, kimse beni görmesin. Kayboldum ben. Bakayım. Arıyorlar beni değil mi şimdi hayvan gibi?
Start searching!
Evet abi, çatışmaya giriyorum artık. Yapacak bir şey yok ya.
I lost!
I lost him diyor ama. Neredesin? Oha, adam yaktı resmen beni lan direkt. Ama yakamazsınız beni çünkü hemen dibimde su var. Gel abi gel. Allah, bomba attılar. Lan bomba attı herif ya resmen. Tamam, çok güzel. Gel bakayım abi sen de. Sen de gel. Var mı başka gelen? Yok galiba. Hallettik hepsini. Tamam, çok güzel. Tamam, şu cesettekileri bir toplayalım bakalım. <clears throat> Şu para mara ne var ne yok toplayalım da bir abi. Silah milah ihtiyacımız oluyor ya, satın alalım. Şimdi mağaranın girişini bul dedi bana. Mağaranın girişini bulmak. Mağaranın girişini bu taraf olarak gösteriyor.
Okay, let's go.
Hadi gidelim bakalım. İleride adam var mı acaba ya? Var mı acaba araba? Şey, araba diyorum, adam. Ha, gene sesler mesler geliyor. Allah, buradaymış. Ay zıkkım ya, saklanamadım da. Neredesiniz? Oh vallahi direkt ateşin üzerine atladı ha. Böyle olun oğlum. Böyle olun ki öldürmesi kolay olsun size. Allah! Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orası sıkıntılı. Bomba bomba. Allah nerede? Dur bir dakika abi, ne yapıyorsunuz? Nereden sıkıyorsunuz? Ha, bu taraftan. Bir dakika, bomba yok muydu benim ya?
Tam oraya mı attık ya? Helal olsun ha. Vallahi iyi nişancıymışım abi. Yalnız buradan düşersem ölürüm. O neydi? Ha, şunu açalım. Tamam, 30 dolar çıktı. Allah bin bereket versin ya. Ara ara ne var ne yok soy ya. <clears throat> Soy 9 dolar tamam. Az akmaz adamlar yani. Ay senin Allah cezanı versin silahının ya. Lan! Silahımı ver bana. Ya tamam istemiyorum, bakmayacağım. Heh. Silah değiştiriyor. E'ye basıyorum. Heh. Silah bende kalsın. Bu ne? Patlatıyoruz mu? Patlat bakalım ne oluyor. Evet patlattık. Tamamdır. Oğlum acayip acayip hayvan sesleri geliyorlar içeride. Ne var acaba içeride? Vay abi şekillere bak. Aha maymun geliyor. Maymun saldırıyordu lan bana. Maymun nereye gitti? Öldürdüm diye yok oldu herhalde. Patladı herhalde, öyle bir vurduk ki. Oğlum mekanlara bak, mekanlara. Makak. Ha makak şeyin ismi. Maymunun ismi yani türü. Heh gel. Öldün mü? Öldüm. Allah aşağı mı ineceğiz? Sanırım aşağı ineceğiz. Allah! Bu ne lan? Ay bas bas bas. E'ye bas. Lan C diye C'ye basıyorum ya. E diyecektim. Uf, ulan ödüm patlattın ya. Nereden gideceğimi şaşırttın bana. Çık bakayım dışarı. Tamam şimdi nereden gidiyoruz? Bu taraftan mı? Ha. Abi ödüm patladı ya. Şimdi burada bir şeyler var mı?
Okay, Jason, channel Indy.
Yok.
Bet I could press that C.
Ne kadar akıllıyım ha. Emin mi şuraya basmam gerekiyor diye. Bu kadar büyük bir ipucu verilir mi ya? Biraz bari bekletseydiniz ya.
<laughs> It worked!
Evet evet çok sevindim bakıyorum. Enteresan enteresan yerlere geldik. Olay Tomb Raider'a döndü ya. Buralardan da yol gidiyor. Nereye gideceğim ben? Şöyle gideyim bari. <clears throat> Çık ha. Buralarda adam falan yoktur herhalde. Şimdi kemikli işte asker, ne kemikli asker ya. İskeletlere karşı savaşırım büyük ihtimal. Abi o mevzular güzel. Ben buradan atlayacağım galiba ya. Değil mi? Allah!
Sanırım yapmamam gereken bir şey yaptım. Öldüm mü lan? Ölmüşüm. Yo, ölmemişim, aşağı düşmüşüm.
Bet I need to reach that ledge.
Oo, burası bayağı yıkılmış ya. Hangi çıkıntı lan?
Two switches. Easy.
İki anahtar kolaymış da bu ne? <clears throat> Ha, bu suyu mu dolduracak gene? Oğlum nasıl bir sistem var lan burada? Bu ne? Kazık gibi bir şey var orada.
That pole looks rotten.
Ha. O zaman elimizle kıralım. Kurşun harcamayalım bunlara. Harcıyormuşuz. Harcamak zorundayız. Tamam. Hop.
Water's rising.
Tamam, oldu mu? Dur abi, niye battın şimdi suya? He, yo, bura. Ne oldu? Ha, su doluyor. Tamam. O zaman şurada bir tane daha yer var. Orayı da yapacağız. Hadi bakayım reis, hadi. Ölmeden aç şu kapıyı. Ay. Ne zaman geçecek bu hastalık ya? Vallahi. Evet, geldik. Nereye çıkacağız? Çıkış var mı buralarda bir yerde? Çıkış yok gibi. Ha, şöyle mi gideceğim? Ben buradan gelmemiş miydim ya? Nereden geldim ben? Yo, ha bu karşı kapı. Bir dakika abi, bir dakika. Tamam, buradan geldik. O zaman böyle gitmemiz gerekiyor. Şu bir nefes alayım da gene bir saniye. Ha, şurası tamam. Bak, işaretleri daha yeni gördüm. Ya arıyoruz işte. İkide bir ileti verip durma bana ya. Burada silah da çekemiyorum zaten. Tırmanabiliyoruz mu bari? Buraya çıkamıyorum ki ben. Ha, şuradan çıkış varmış, tamam. Tık.
This should do it.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. <clears throat> İyice su doldu ortalık. Şimdi büyük ihtimal oraya girebiliriz artık ha. Aha! Kapı kapandı. Ne yapacağım lan? Ha, buradan yol devam ediyor. İyi. Tamam, ben de bir an panikledim ortalık kapandı diye. Çık abi çık. Yalnız suyun rengi de ne güzel ya. Besberrak. Ben bir de şarjör değişeyim mi? Evet. Çok enteresan yerlere gelmiş bulunmaktayım. Oğlum burası ne güzel bir yermiş ya. Çok hoşuma gitti ya. Aha.
Is this what I'm looking for?
Pusula. Pusulanın diğer parçası mı? Aha. Tamam, Indiana Jones yıkılıyor ortalık, bunu aldık diye şimdi kaçmamız gerekiyor. Oğlum ortalık hazine dolu ama ya. Ben buradan kaçmasam da hazineleri falan alsaydım. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Böyle mi gideceğim? Abi ben ne yapıyorum? Ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Nereden kaçacağımı göremedim. Oradan yol var zannettim. Direkt boşluğa atladık ama yanlış yolmuş. Tamam dur bir dakika ya. Sağ tarafta bir tane şey vardı. Onu alayım bari. Kutu. Antik sikkeler. Oo iyi iyi. Ha lan yok, toplam parammış o benim. 900 dolar falan verdi zannettim. Şimdi bir dakika. Burası yıkılmaya başlarsa ben nereden kaçacağım? Buradan yol yok. Peki ne yapmam gerekiyor? Şurada da bir sandık var. Onu da açayım ben. Dur. Oha, sırt çantam dolmuş mu lan? Şimdi abi kaç diyorsun da sen, ben nereden kaçacağım onu bulamadım henüz. Ona atlayacağız herhalde ya. Ha? Atlayacağım galiba ya. Vallahi atlayacağız galiba abi. Yani en azından ben bir malzeme giriş ya da çıkış yerimi göremedim.
Is this what I'm looking for?
<coughs> Arka taraf kapandı abi. Bir yer bari açılsaydı ya sağda solda. Abi atlıyorum. Hop. Tutmadı. Abi oraya atlamamam lazım o zaman ya. Nereye atlayacağım ben ya? Hay Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Abi yol nereden gidiyor? Görmüyorum hiçbir şey ya. Her şey birbirine benziyor şu an burada. Bir insan böyle bir ayrım yapar, bir şey yapar. Buradan aşağı inilmiyor. Buradan aşağı iniş var mı? Salak! Bakayım derken aşağı atladım ya. Bir de ne yaptım biliyor musunuz? Shift tuşuna basıp tuttum, koştum. Hani direkt uçuruma koştum ya. Böyle bir ölüm olur mu be abi? Tövbe estağfurullah. Hadi hadi hadi. Abi şu an çok sıkıntılı bir yer burası. Ne yapmam gerektiğine dair en ufak bir fikrim yok. Lan şuradan yol gidiyormuş. Allah'ım ya Rabbim. Şunu aç. Gelmişken bari şunları alalım ya. Şunu da aç. Tamam. Tamam abi yeri gördüm ya. Tamam.
Is this what I'm looking for?
Ha ha canım ha. Üçüncü söyleyişin. Shit mi? Tamam hadi koş bırak. Videosuna başlayacağım ya. Yıkılıyor tamam ortalık. Hadi bırak beni gideyim ben. Şuradan ince ince gideceğim bak. Aha. Şuradan yol varmış ya arkadaş. Ben nasıl göremedim ya. Hadi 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 hadi. Seri ol seri ol seri ol. Şimdi abi. Koş koş abi koş, yıkılıyor ortalık.
Lan oğlum ikide bir videoya geçiyor. Ne zaman koşacağım, ne zaman kaçacağım anlayamıyorum. Aa dışarı çıktım lan, bu kadar basit miydi? Abi ben de ta aşağılara aşağılara ineceğim, öyle kaçacağım zannediyordum ya. Şu karakolları uyarısını veriyor ya, karakollara bakmam lazım benim hakikaten de.
How do you keep finding me?
Geldim mi lan lavuk? Oğlum bu adamda ecinliler var vallahi bak bak.
Well, you are leaving a trail of human breadcrumbs, mate.
Acayip bir şey bu ya.
Even fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand.
Ver ver elini ver hadi.
I don't have your knife, all right?
He.
No, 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 no. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you?
Oğlum sen niye habire Kate'le habire bir şey veriyorsun bana ya?
Well, fine. I just got to play a game of pin the tail on the donkey with Keith.
The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass.
Well, I don't know. Go on, stick it in then.
Oğlum var ya seni var ya. Bıçakla öldüreceğim ya. Ateşle değil bak görürsün sen. Oğlum bu da parıl parıl parlıyor. Bu nasıl bir şey ya?
This is some magical shit.
Aynen ha baksana şuna.
My heart's aflutter in anticipation. I'll see you around, Jason.
Adamda zerre etkilenme yok arkadaş. Nasıl bir herifmiş bu herif ya? Bak şimdi pıt diye kaybolur ha.
You know where I'm supposed to go, don't you?
No, mate. I just know where you're headed.
Ha? What? Enteresan. Şimdi arkamı dönüyorum. Hop! Adam yok. Gördünüz mü? Vallahi adam ecinlere karışmış ya. Neyse şu şarjörü değiştirelim bari. Bakla konuşmaya git diyor gene ya. Ne yapalım? Bakla konuşmaya gidelim mi ya? Bakla konuşmaya gidelim gene. Gidelim de acaba ne kadar uzaklıkta? Bakayım. İyi, fazla uzakta değilmiş. Acaba ne bekliyor sırada bizi görev olarak? Yalnız bura dağların etrafıymış ya. Ben buradan çıkmam için etrafı dolanmam gerekecek ha. Ben buraya girdim ama yani gidemeyeceğim. Ya hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bir maceraya yarıda keselim. Ne olmuş lan? Adam ölmüş mü? Baygın mı yoksa? Ölmüş. Şimdilik burada ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ufak bir işim var. Onu halletmem gerekiyor. Kaç dakika oldu zaten bilmiyorum. Belki 20 dakika, belki yarım saat olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eyvallah.